Merhaba çocuklar. Biz bugün çamaşır makinesinde ayıcıklarımızı ve bebeklerimizi yıkayacağız, değil mi anneciğim? Biraz yıkayalım da temiz olsunlar, değil mi? Evet. Şimdi ayıcıkları koyuyorsun değil mi çamaşır makinesine? Evet. Hangisini koyacaksın? Tavşanı mı koyacaksın şimdi? Ha, Şila'yı koyuyorsun. Tamam. Şimdi Şila'yı koy. Şimdi hangisini koyuyorsun anneciğim? Evet. Tavşanı da koyalım. Temizlensin. Yıkamamız lazım değil mi? Çok kirlendiler. Evet. Anneciğim bak arkanda bu kedi şey kaldı. Tavşan, ayıcık daha kaldı, gördün mü? Evet. Tavşanımızı, ayıcıklarımızı, Şila'mızı hepsini koyduk. Arin şimdi çamaşır makinesini kapatacak ve yıkayacağız. İyice kapandı mı anneciğim? Dur bir de ben bakayım. Bir de ben bakayım anneciğim. Öyle kapanmaz, bir saniye. Buralara iyice koyalım. Ayıcıklarımız yıkansın, temiz olsun değil mi? Evet. Şimdi 30 derece alacağız, tamam mı anneciğim? Çalıştıralım ilk önce. Buraya basıyorsun, çalıştırıyorsun. Evet, 30 dereceye alalım. Bir saniye anneciğim. Bir dakika bakalım. Evet, 30 dereceye aldık. Gördünüz mü çocuklar? Şimdi 30 dereceyi alınca yıkanacak. Değil mi anneciğim? Evet. Tamam. Şimdi yıkansın değil mi? Gel otur anneciğim, bak bize nasıl bakacaklar şimdi. Gördün mü? Şimdi çalıştı makine. Şimdi makine çalıştı, gördün mü? Bir dakika bakalım beraber. Evet, gel şu yakından bakalım, yakından bakalım. Evet, yakından bakalım. Bak şimdi çalışıyor makine, gördün mü? Şimdi makine çalışıyor. Bir saniye bakalım anneciğim. Gel beraber bakalım. Gel beraber biraz yaklaş anneciğim. Yaklaş bak gör. Gör bak makine nasıl çalışacak. Bak şimdi. 1, 2, 3, bak şu an ayıcıklara ve Şila'ya suyumuzu serptik değil mi? Makine çalışmaya başladı değil mi anneciğim? Gördün mü? Şila bize bakıyor, ayıcık bize bakıyor, gördün mü? Aa, bize bakıyorlar, yıkanıyorlar, bıcı bıcı yapıyorlar değil mi anneciğim? Evet, bıcı bıcı yapıyorlar. Evet, bak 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 bize bakacaklar şimdi bak. Anneciğim bak ben seni buradan da görüyorum, gördün mü? Evet ya. Evet anneciğim, seni oradan görüyorum, gördün mü? Evet bak ayıcıklar, Şila hepsi bize bakıyor, gördün mü anneciğim? Bizi yıkıyorlar, bizi yıkıyorlar, bizi yıkıyorlar diyor değil mi anneciğim? Bizi yıkamayın, bizi yıkamayın mı diyorlar. Bağırma sesini duydun mu anneciğim? Aa, yıkıyoruz şu an. Gel gel anneciğim, otur otur izleyelim izleyelim onları yıkarken izleyelim. Evet. <laughs> Anneciğim gel otur otur onları izleyelim gel. Gel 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 bakalım. Gel, ben çok merak ediyorum nasıl yıkanacaklar. Evet anneciğim, nasıl yıkanacaklar? Gel, ben çok merak ediyorum. Kendini mi gördün orada? Evet. Anneciğim izle. Anneciğim izle. İzle anneciğim. Elimi tutarak izlemek ister misin? Evet gel. Gel bir anneciğim, annem gel gel gel.
Kızım koy.
Kolumu kırma ama. Kolumu kırma ama. Kolumu kırma.
Kızım, kızım.
Kolumu kırma ama. Gel anneciğim. Gel bak bak bak. Ayıcık bize bakıyor, gördün mü? Ayıcık bize bakıyor. Ayıcık bize bakıyor. <laughs> Ayıcık bize bakıyor, gördün mü?
Tavşan nerede? Şila nerede? Şila'yı gördün mü?
Burada, burada.
Şila'nın eli mi orada? Aa, elini mi gördün Şila'nın?
Eli.
Bir dakika bakalım, şimdi çalışacak makina. Dur, annem hızlanacak şimdi birazdan, bekle.
Eli.
Evet, birazdan hızlanacak, bekleyelim bekleyelim bekleyelim. Bizi yıkamayın, bizi yıkamayın, bizi yıkamayın diyorlar, gördün mü? Anneciğim niye ayakkabılarını çıkardın ama? Niye ayakkabılarını çıkardın? Niye ayakkabılarını çıkardın ama? Aa, anneciğim bak hızlandılar. Bak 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 dönüyorlar. Bak Şila bize bakıyor. Bak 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 bak. Şila bize bakıyor, gördün mü? Şila bize bakıyor, gördün mü? Anneciğim bak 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 bak.
Sila, Sila.
Evet. Şila, Şila yıkan değil mi? <laughs> Bıcı bıcı yap, temiz ol değil mi anneciğim? Anneciğim o ayıcığın kulağı mı? Evet. Gördün mü ayıcığın kulağı? Aa. Bakalım bu kimin kulağı? Yoksa ayak mı anneciğim o? Tavşanın ayağı değil mi? Evet. Bak hepsi şimdi tertemiz olacak, pırıl pırıl olacak değil mi? Hepsi yıkansın. Değil mi anne? Temiz olsunlar değil mi? Bak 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 hızlı hızlı dönüyor, gördün mü? Bak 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 hızlı hızlı dönüyor, gördün mü anneciğim, gördün mü?
Sila, Sila.
Evet Şila. Şila usludur, tamam mı orada? Bıcı bıcı yapacağız, bıcı bıcı yapacağız. Anneciğim söyle, bıcı bıcı yap. Evet evet anneciğim gel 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 gel, bak hızlanıyor. Hızlanıyor anneciğim, bak hızlanıyor, gördün mü? Hızlanıyor, gördün mü anneciğim? Aa evet hızlandı.
Bitti.
Evet bitmedi daha, bitmedi, bitmedi daha. Bitmedi daha. Evet çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.